Melis nereye gittin ya?
Hayrola Zeynep?
Ege, Melis gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, yürüyüşe çıkacağım dedi, gitti işte.
İyi de ne var ki bunda anlamadım. Ters bir şey mi oldu?
Ya şey oldu. Gökhan.
Gökhan'la mı gittiler Zeynep, konuşsana.
Ya Ege, Melis'e bir mesaj geldi. Sanırım Gökhan'dan geldi. Sonra da apar topar çıktı gitti işte, bilmiyorum.
Tamam tamam, yoga yapacaklardır, merak etme.
Nereye gidiyorsun?
Üf, arabayı içeri sokacağım. Zeynep, ters bir şey olsaydı Melis zaten arardı beni, merak etme.
Ege, bak ben bu Gökhan'a hiç güvenmiyorum.
Zeynep, sen şu ağzındaki baklayı çıkartır mısın? Ne oluyor? Yani Gökhan'la Melis eskiden sevgiliymiş, öyle mi?
Ege, bak bu söylediğim aramıza kalacak, tamam mı? Ben Melis için endişelendiğim için söyledim, tamam mı?
Tamam Zeynep, merak etme, aramızda kalacak. Ya ben aklım almıyor, sadece arkadaş olduklarını sanıyordum.
İşte ama öyleymiş.
İyi de Melis niye gizlemiş bunu benden?
Ya o sana söyleyecekti ama cesaret edemedi işte.
Tabii. Bize o kadar çok laf etti ki söylemeye yüzü olmamıştır. E sen niye bu kadar endişeleniyorsun peki, söylesene.
Ege, bak ben Melis'te Gökhan'ı burada gördüm. Gökhan Melis'in kolunu sıkıyordu.
Nasıl yani?
Ya bayağı Melis çok tedirgindi. Ben ne oluyor, iyi misin diye sordum. Hiçbir şey söylemedi, geçiştirdi yani beni.
Nasıl ya?
İşte.
Anlaşıldı. Arayalım bakalım.
Açmıyor mu? Bak kesin Melis'e bir şey yaptı o, kesin.
Ya Zeynep bir sakin ol. Ne yapacak Gökhan Melis'e?
Ya bilmiyorum Ege, her şey yapabilir yani. Bilmiyorum. Efendim Cihan? Ne? Tamam tamam, biz hemen geliyoruz. Sen konum at.
Ne oluyor Zeynep?
Melis Cihan'ın yanına gitmiş.
Ne alaka ya?
Anlamadım ki. Hadi, hadi hemen çıkıyoruz hadi. Çabuk. Çık çık.
Ya ne yapıyorsun? Bıraksana beni.
Oh.
Konuşma lan. Melis, iyi misin sen?
Ya sen manyak mısın? Neden bizim önümüzü kesiyorsun?
Seni zorla bindirmedim mi arabaya?
Saçmalama ya. Yok öyle bir şey. Melis bir şey söyle bıraksın beni bak.
Ya tamam bırakır mısın çocuğu? Kimsenin beni kaçırdığı falan yok. Hem sen kendi işine baksana.
Benim şu an tek işim sizsiniz. Hatta Ege ile Zeynep'e de haber verdim. Onlar da geliyor şimdi.
Ne?
Ne? Vallahi seni kocana teslim etmeden hiçbir yere gitmem. Bu lavuğa hiç güvenmiyorum çünkü.
Ya sen neden Ege'yi arıyorsun? Benim başım belada olsa ben kocamı aramaz mıyım?
Vallahi bilmem. Ben seni kaçırdığını düşündüm.
Yanlış düşünmüşsün canım. Gökhan benim eski arkadaşım, anladın mı? Bana zarar verecek bir şey yapmaz.
Hiç öyle gözükmüyordu.
Yeter be. Hesap mı vereceğim sana?
Hayırdır aslanım, nereye?
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Terapi, terapi. Terapi geçen sefer yapmıştık ya, çok hoşuma gitti. Oradan aklımda kaldıdır.
Gökhan, Gökhan iyi misin?
Anahtarın bende, gidemezsin hiçbir yere. Ha?
Bak, eğer ki Ege'ye bu bebeğin senin olduğunu söylersen
Ne yaparsın?
kendimi öldürürüm. Sen bebeği kaybedersin, ben de Ege'yi.
Sen kendini o kadar çok seviyorsun ki kendine kıyamazsın.
Ben Ege'yi kendimden bile çok seviyorum, anladın mı? O yüzden Ege beni terk ederse ben kendimi öldürürüm. Bana bak. Bana bak diyorum sana, bana bak. Bak biz buraya nefes egzersizi yapmaya geldik, tamam mı? Bu manyak da yanlış anladı, ortalığı ayağa kaldırdı, anladın mı? Kendine gelir misin? Duyuyor musun benim dediklerimi? Bak, bak birazdan zaten Ege gelecek. Duydun mu? Ah, Ege de geldi. Sakın açık verme, tamam mı? Duydun mu dediklerimi?
Melis! İyi misin? Ne oluyor dedim burada? Bu seni kaçırdı mı yoksa?
Ya ne kaçırması Ege? Ya biz buraya nefes egzersizi yapmaya geldik. Bu Cihan yanlış anlamış, boş yere ortalığı ayağa kaldırdı.
Melis, sen arabadan inmeye çalışmadın mı? Neredeyse yoldan çıkıyordunuz, ben gördüm sizi.
Ne?
Arabaya da zorla bindirdi hatta. Ne saklıyorsun, hadi söyle.
Melis bak sen evden çıkarken de bir gariptin. Senin bize söylemediğin bir şey mi var?
Melis, bu herif bir şey yaptı mı sana?
Ya Gökhan'ın bana bir şey yaptığı ettiği yok Ege, hem siz niye beni takip ediyorsunuz?
Hayatından endişe ettiğimiz için olmasın.
Tamam ben bir şey olsa sizi aramaz mıyım?
Bak bak, sen direksiyonu kırmaya çalışmadın mı?
Evet çalıştım. Çünkü Gökhan'ın omzuna kramp girdi. O tutamadığı için de ben tuttum.
Öyle diyorsun.
Öyle diyorum.
Melis, sen bu adamı niye korumaya çalışıyorsun? Hı? Yoksa bu tehdit mi ediyor seni?
Yeter be! Ne tehdidi, ne saçmalıyorsunuz siz?
Lan bana bak. Bu dağ başına nefes egzersiz falan yapmaya gelmediğinizi biliyorum. Ne saklıyorsunuz benden?
Sen bu bebeğin babası olduğuna emin misin?
Ne diyorsun lan sen? He? Ne diyorsun?
Bebeğin babası sen misin diyorum.
Ege, Ege bir durur musun?
Yalan mı ha? Ne Melis ne bebekle ilgilendiğin var. Ya kendi derdindesin ya da Zeynep'in peşindesin.
Kapa lan çeneni.
Ege!
Ne oldu? Melis'e göstermediğin ilgiyi ben gösterince suçlu ben mi oldum şimdi?
Lan çeneni kapat.
Ben Melis'in sadece dostu olarak buradayım. Altında başka bir şey arama.
Sen Melis'in dostu falan değilsin. Eski aşkısın.
Sen söyledin değil mi?
Kusura bakma Zeynep, tutamadım kendimi.
Sen kusura bakma Ege. Ben de tutamadım. Yani evet Melis, ben söyledim. Söylemek zorunda kaldım.
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
Melis!
Hop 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 hop, sakin ol, sakin ol.
Koruyun Zeynep'inizi. Koruyun tabii. Ödünüz kopuyor değil mi? İkinizin de bir şey yapacağım ona diye.
Sen onu bunu bırak da bana söyle. Gökhan'la sevgili olduğunuzu niye sakladın benden?
Ya saklamadım ben, saklamadım. Ben sadece doğru zamanı bekledim.
Öyle mi?
Öyle. Hem ayrıyetten bunun da senin için bu kadar önemli olduğunu düşünmemiştim. Ne de olsa senin umrunda değilim ya.
Ya Melis. Melis saçma sapan konuşma. Karnında kızımızı taşıyorsun.
Öyle mi? O zaman keşke Gökhan yerine kızımızla ya da karınla sen ilgilenseydin.